Selamlar selamlar. Yeni bir video ile karşınızdayım. Dostlar, bu videoda ee, defansif P V P e, line-up'larına bakacağız. Göz atacağız sizle beraber. <clears throat> Bununla ilgili şöyle bir olay da var. Ben e, arena çok fazla oynamıyorum. Ama turnuva falan e, oynadım. İzlemişseniz eğer turnuvaya katılmıştım. Yani orada çok fazla çeşitli şeyler var. Çok hani gelen elinizdeki karakterlere göre aslında bir tık şekilleniyor. Elinizdeki hani legendary'lere göre e, sağlam bir legendary'niz varsa onlara göre şekilleniyor. Zaten burada da fark edeceksiniz. Hani affinity'ler vesaire hepsi artık tam durumda. Sezonun sonlarına doğru geldiğimiz için. Ama yeni başlayan arkadaşlar var. Ee, onları da düşünmek lazım. Hem de böyle ben size sohbet muhabbet olsun diye şey hani videoda çekmeye devam etmek istiyorum. Ee, <clears throat> şöyle mesela Discord'da şöyle bir oda var. Bilmiyorum biriniz hiç baktı mı oraya da. Ben mesela bugün baktım. Bakın burada Dragon P V P Chat diye bir oda var. Yine buradan bakabilirsiniz. Dragon Lineup diye bir oda da var. Burada dizilimler vesaire falan da var. İnsanların baktığı. Yine Dragon P V P Chat var. Burada da P V P hakkında konuşuyorlar. Buradan bakabilirsiniz guys. The Champions I Hate Sigrid. Sigrid'i kullanamıyor muhtemelen çocuk. O yüzden şey yapıyor. Mesela biz burada ne yapabiliriz? Biraz arena oynayalım size. Gelin bakalım. Önce bir defansif line-up'ımıza bakalım. Mesela benim defansif line-up'ım şeyde kalmış. Frost'ta kalmış. Bununla ilgili size şöyle bir şey söyleyebilirim. Eğer rank kasabilecekseniz defansif line-up'ınızı güçlü yapın. Ama bazen mesela etkinlik geliyor. E, rank da kasamayacaksın. Etkinlik geliyor, arena oynadığın arenaya göre etkinliği bitiriyorsun. Kazandığın win'e göre daha fazla puan veriyor, daha çok bitiriyorsun vesaire. O zaman arenayı şöyle mesela boş, buradaki herkes her şey yüz level zaten. O yüzden boş bir karakterinizi sallıyorum mesela. Şöyle bir karakter bırakın mesela, anladın mı? Ee, tek karakter koyun ki size saldırsınlar, sizin puanınızı düşürsünler. Siz düşük puan olduğunuzda etkinlik geldiğinde düşük puandan tık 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 düşüklerle eşleşip hemen onlara karşı kazanıp işte kazanıp puanınızı arttırın. Sonra tekrar siz düşüklüklerine tekrar kasın. Hemen hızlı bir şekilde etkinliği bitirin diye. Yani böyle bir taktik var. Onun dışında ben defansif line-up'a şu anki elimdekileri koymayı düşünüyorum. Ee, elimdekiler Necro. Dediğim gibi Necro bir takıma geçtik. Lelvanis'imiz var. Ee, exclusive bir karakterimiz var artık. Ee, şimdi front'a ne yapabiliriz? Front'a ne yapabiliriz? Onu onu Repekas çok istiyorum aslında Horn'dan. Repekas gelse iyi olur. Ee, sanırım Horn'dan şu an için Megan'ı da koyabilirim de Garius'u tercih edeceğim sanırsam ya. Ya da Megan artı Garius mu yapayım? Ama Megan'ı öldürürler gibi mi geliyor ya? Ya da Megan'ı koyalım. Megan'ı koyalım. Affinity beşlerim en azından. Şöyle bir Zarlot koydum şuraya. Rare'lardan da Megan... Ha. Şöyle takılalım ya o zaman.
Okey. Ee, kaptan buff'ı kırk beş e, crit damage olur. Okey. kırk beş crit damage de okeydir. Save'leyelim bunu. Defansımız böyle. Mesela şununla bir kapışabiliriz sanki. Gear'lar şu an okey mi? Bakayım şöyle bir. Sanırsam okey gibi ya. Burada Garius kullanıyorum. Defans kullanıyorum. Megan da koyacağım bir. Mesela bir böyle deneyeyim. Bir de bir sonraki tur Me- e, Megan'da deneyeceğim. Affinity beşleyeyim. Bir de öyle bakalım. <clears throat> Ya zaten burada arenada şeyi ayarlayamıyoruz yani skill timing vesaire karıştıramadığımız için. E, karakterleriniz güçlü olsun, gear'larınız olsun, sinerjiniz olsun. E, eşyalar burada çok önemli. Özellikle setler, cooldown setleri vesaire bunlar çok önemli. Mesela bu adamın bir tane tankı var ama sağlam bir tankı var yani onu geçemiyoruz. Eşyaları çok iyi olduğu için muhtemelen. Dur bakalım, Nekrolar geldi. Zarlot'un ultisi. Okey, bayıldılar. Arka taraf komple bayılmış. Böyle harita çok dolu gözüküyor Nekro'da. Öyle bir olayı var. Ve hoşuma gidiyor bu açıkçası. <clears throat> Ama tabii Lelvanis ulti attığında bakayım Lelvanis'in damage'ine. Lelvanis sildi süpürdü sanki ya. Oo. Evet, Lelvanis, Lelvanis diplemiş bir tık. Hmm, mesela burası güçlü gibi. Şurayla kapışalım. Olmazsa diğer adamla kapışırız güçlü gibi dediğim. Bunda bir Traveler var. Eric var. Karaman var galiba bir de. Aynen. Ama sıkıntı yok. Burayı alırız gibi geliyor bana. Fear yiyecek çoğu kişi. Evet. Garius fullledi. G'ler attı. Lelvanis'te sıra. Lelvanis sildi. Çok iyi. Lelvanis'in damage'i çok iyi. Bir de kritik gelirse Kaptan Buff'ı da kritik. Ya aslında şu an defans girdim. Kritik girsem daha iyi de. Şöyle düşündüm hani Lelvanis hiç ölmesin en azından. Bir ulti bile olsa keslesin. O yüzden defans girdim. Hadi buna da girelim ya o zaman. Let's go. Önümüzdeki sezona çok hype'ım. Önümüzdeki sezonla ilgili bir ufak bir video yapmayı düşünüyorum. Ee, bir şeylere değineceğim. Özellikle yapmanızı istediğim ve yapmamanızı istediğim birkaç hata ve e, mantıklı güzel birkaç olay var. <clears throat> Onlara değineceğim. Burayı kayıp mı ettik biz? Yo, arka tarafı silmişiz gene. Kazandık muhtemelen ya. Dur bakayım. Lelvanis yaşıyorsa hala bir umut vardır. Nekrolar arkayı kesiyor bak. Şu arkadaki karakteri Nekrolar kesiyor. İki tane iskelet. Nekrolar bir de agro da alıyor burada. Mesela adamın Kamari'si sanırım Kamari yani onun adı. Kamari direkt Nekrolara şarjladı.
Çok tatlı vuruyor ya Lelvanis. Çok tatlı vuruyor Lelvanis. <clears throat> Mesela bunlar da bir arada duruyor. Bu da bir arada duruyor. Evet, bu ayrı. Bu mesela bir arada duruyor ama Sigrid'li. Şuna bir dalalım. Bunda da Sigrid var. Bir arada durması ya benim için avantaj. Benim için avantaj. Çünkü Zarlot'un ultisini yiyecekler bir arada. E, Lelvanis'i zaten. Zarlot'un Fear'ını yeseler benim için okey. Mesela bak arkada üçlüsü. Üçü de Fear yiyecek muhtemelen. Garius acil ulti. Acil ulti kahraman kesmeden. Güzel. Bak bak gördün mü? Lelvanis ve Zarlot ikilisi zaten arka tarafı kesiyor, hallediyor. Ha, buraya bir de mesela Voreş girebilirsin. Yani buraya bir de Voreş atılabilir. Arka tarafa hem biraz vursun hem biraz tanklasın vesaire diye. Yani tanklamaktan kastım hani heal'ladığı için. <clears throat> Ya bayağıdır arena atmıyordum. Arena oynaması zevkli. Onu da söyleyeyim. Arena oynaması zevkli. Ben arenayı niye saldım? Çünkü eşya değiştirme muhabbeti falan vardı. Çok yoruyordu beni. Fakat şu an bu gittiğimiz yer gittiğimiz yerlerde direkt e, eşyaları ayarlayabilme özelliği gelmiş. Hatta yani bir tık da geliştirmişler. Yani varmış ama bu kadar çeşitli değilmiş. Onu bir tık geliştirmişler, getirmişler. Bundan daha yeni haberim oldu sayılır benim. Yani bir hafta falan oluyor daha haberim olalı. O kadar söylemiştim bana Discord'da. O yüzden önümüzdeki sezon muhtemelen arenada takılırım daha çok. Daha böyle kıyıcı veya sezon başında falan bir tık daha böyle rank mank bir tık daha geçen sezona göre daha çok e, uğraşırım, kasarım etkinliklerde vesaire. Şu an tatlı gidiyor ya. Şu an tatlı gidiyor. Lelvanis'in damage'i de okey gözüküyor şu an. Bir tık da düşük tabii arenam, ondan da dolayı hani dandik adamlar geliyor olabilir ama yine de endgame geldiğimiz için hani oynayan eden adamlar her türlü build falan vardır diye düşünüyorum ben. Az çok benimle aynı denklikte adamlar geliyor aslında karşıma diyebilirim. O bu alanda Quest de var. Burası sıkıntı. Burada kaybedeceğiz gibi geliyor bana ama bakalım. Garius çok güzel ulti attı. Galiba siler mi? Yarı can attı ama Alexander toplayacak onları ya. Cuesta kesti. Crit attı Cuesta'sı. Geyler öldü. Dur bakayım. Arkada nekrolar var. Lelvanis bir ulti daha atarsa kesecek gibi geliyor bana ama çok fazla üzerinde stack var. on üç on dört stack. Salla. Nice. Oo. Lelvanis ne yaptı? Alayını sildi, gördün mü? Tank dahil neredeyse. Tankın bile bir canı falan kaldı. Okey.
Dediğim gibi guys, yani line-up'ınızı ona göre ayarlayın. Buradan e, kaptan buff'ınızı seçmeyi unutmayın. <clears throat> Ya ben burada yine dediğim gibi Gardius da koyabilirim ama yani burada Affinity'den dolayı hani daha böyle agresif bir line-up yaptım aslında. Defansif bir line-up ama yine de agresif bir line-up yaptım. Böyle arada araya sıkıştırdım Lelvanis'i. O yüzden böyle koyuyorum. E, Affinity beş. Buradan da crit damage aldım. Hani Lelvanis bir tane koysun. Affinity zaten full olduğu için bir tane koysun. Tam koysun hesabı. Yani o yüzden böyle bir line-up ayarladım. Siz de line-up'ınızı ona göre, elinizdekilere göre mantıklı bir şeyler yaparsınız. Böyle izlediğiniz için teşekkürler. Kendinize iyi bakın. Öptüm. Hoşça kalın.